Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle hayvan taklidi ve hayvan sesi yapacağız.
Hemen başlayalım mı?
Başlayalım. Arkadaşlar tavuk sesi ve tavuk taklidi yapacağız.
Evet.
Yap. Arkadaşlar.
Gıdak gıdak gıt gıt gıdak gıt gıt gıdak gıdak gıt gıt gıdak.
Ha.
Yumurtam sıcak.
Arkadaşlar şimdi sıra bende. Kıt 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 kıt. Yumurta sıçar, yumurtanın içinde şey var.
Tamam tamam yeter.
Arkadaşlar yorumlara yazın. İkimiz kim? Bunun kimi? Benimkisi mi?
Bence benimkisi daha güzel oldu.
Hayır, benimkisi.
Benimkisi, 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 benimkisi oğlum, benimkisi.
Benimkisi. Benimkisi, benimkisi.
Evet, cezaya geçeceğiz. Arkadaşlar cezayı ben yiyorum.
Arkadaşlar hayır, biz yap, e, karar veremedik. Taş kağıt makas yaptık. Ben kazandım. Bu kaybetti. O yüzden cezayı buna uygulayacağım.
Cezayı ben yiyorum kardeşim.
Hayır.
Düşün de gel. Bir.
Arkadaşlar adı kırgırmış. Ee, Ben daha yeni öğreniyorum bunu. Ablam saçına böyle yapacak.
Hayır, hayır yapamam ya, hayır ya.
Hayır arkadaşlar yapacak.
Hayır, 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 başka ceza vereceksin.
Cezayı. Hayır.
Hayır, çünkü bu e, yerdeki çöpleri falan başıma mı vuracağım?
Hayır, bana ne?
Hayır, izin vermiyorum.
Arkadaşlar bunun kurutma makinesiymiş ve bunu şuraya yapacağız. Bu çok yakıyor. Ben denedim, şuramı yaktım. Arkadaşlar bu çok kötü bir ceza olacak. Bak korkma. Sesi de çok çıkartıyor arkadaşlar.
Hadi! Ya birazcık şey tepeme koyma.
Zaten orasını yakıyor. Burasını.
Hadi hadi hadi.
Allah'ıma bak.
Hadi hadi bana dene bana. Ay!
Ama öyle yapma.
Hadi tamam.
Biraz yakın.
Ee, ben niye koyma? Hadi.
Ama öyle olma. Arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar iyi saplanmadı.
Siz.
Bak. Şimdi oldu. Ama biraz zaman alacak, tamam. Ya. Ya ya sen.
Hayır, yeter yeter, gerçekten çok, gerçekten yeter yeter.
Sen hemen.
Kendisi denedi ve kendi tenini yaktı.
Hayır arkadaşlar, kendisi hemen çekti, bana ne?
Bana ne? Arkadaşlar şimdi de eşekle.
Arkadaşlar bugün eşek taklidi yapacağız.
Eşek taklidi.
Bu işi bu kadar bağırmanıza gerek yok. Ben söyleyeyim her şeyi.
Nedenmiş?
Sıra sıra.
Tamam, bunu sen söyledin ama. Aha.
Arkadaşlar eşek taklidi.
İlk önce o rezil olacak.
Sonra sen söyleyeceksin ama.
Söyleyeceğim zaten, hadi. Hadi hadi. O iyi. <laughs>
A I A I O I.
Başlıyorum. O, dur. O, I, O, I, O, I. <laughs> Oldu vallahi benimkisi daha güzel.
Arkadaşlar ceza yiyorum.
Yes.
Hadi taş kağıt makas yapalım.
Hayır, sen yiyorsun cezayı. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar
Şu anda şöyle bir şey var.
toka.
Ee, şu, şimdi sen şöyle duracaksın. İzlerken göreceksiniz. Kış acıdı mı?
Ne uçtum?
Kış acıdı mı?
Yok.
Kış acıdı mı?
Yok.
Acıdı mı söyle?
Yok.
Acıdı mı?
Arkadaşlar.
Acımadı mı?
Aa.
Acımadı mı? Arkadaşlar saçını bozdum. Hadi söyle.
Ah. Ah arkadaşlar çok güzel oldu.
Maşallah. <laughs>
<laughs> İn inek taklidi yapalım arkadaşlar.
Evet, inek taklidimize başlayalım.
Sen başla.
Taş kağıt makas. Hayır ya. Mö. Mö.
Mo. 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 Arkadaşlar benimkisi güzel oldu.
Tamam tamam tamam.
Arkadaşlar ceza bırakılanıyor.
Tamam tamam. Gönlüm büyüktü, ben küçücüktüm. Çalıştım durmadan aşkı büyüttüm. Evet.
Arkadaşlar. Çok kötü.
Hayır, yüzüme yaptırtmam.
Hayır.
Elime falan yapabilirsin ama yüzüme asla.
Hayır ama bu siliniyor.
Hayır, yüzüme yapamazsın.
Siliniyor.
Yok, yüzüme yapamazsın. Hadi. Biliyordum arkadaşlar, far. Sonra bilmem bu.
Hayır, sadece bir tane.
Sonra yok ben filan.
Hayır, sadece bir tane. Sa yemin ederim arkadaşlar, yemin ederim sadece bir tane yapacağım.
Ee, ya da Muhammed yazarım. Ne yapacaksın?
Ya söyleyemem.
Bana ne, elime yap.
Ya bir tane bir şey olmaz ki.
Elime yapacak. Hadi.
Yok.
Bana ne o zaman?
Tamam tamam. Ne yapıyorum artık? Ne yapayım?
Bana ne, sen düşün onu da. Dövme mi yapacaksın?
Bu ne lan? Bu ne lan? Oğlum bu nasıl bir insan? <laughs> Beyni büyük insan. <laughs> Şuraya da beyin yaz.
Yok. Bu kaş. <laughs>
Sakal yap. Şöyle tikenli sakallar. Saç tikenli saç yap.
Bu kaş.
Beyin de yaz da. O ne lan? <laughs>
Arkadaşlar.
Bu kaş mı şimdi?
Şu şu kaş. Bu göz göz. Bu burun. Bu ağız.
Ana neye benzedi lan bu? Görüyorsunuz değil mi? Aynı kendisine benzetti.
Sana benzer. Sen, sen.
Kendine benzettin. Görmüyor musun? Beyni küçücük, baksanıza beyin kalmamış.
Hayır.
Şu tarafa bakın. Bakın.
Hayır arkadaşlar.
Bakın beyin yok. Yani şurada Anıl var ya, akıl yok. Beyin yok. Gerçekten akıl yerine saman mı koyulmuş? Beyin yerine taş mı koyulmuş? İkinciye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kuş taklidi yapacağız.
Ee, arkadaşlar ben kuş seti, sesini bilemiyorum. Bana ablam öğretecek.
Hayır, öğretmeyeceğim canım.
Hayır ben...
Sen bileceksin hadi. Hadi. Aha, ilk önce sen söylesin.
Gulu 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 gulu.
<laughs> Bu.
Bilmiyorum arkadaşlar. Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu.
Tamam yeter. Cik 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 cik.
Hayır.
Ben kazandım, bu yanlışı yap. Arkadaşlar gulu gulu ne ya?
Bu gulu gulu şey neydi? Şu şurasında şey sallanıyor da kafası. Arkadaşlar bu size, size hediyeydi.
Arkadaşlar bu kuş sesi size hediyemizde.
Evet.
Ee, video sonuna geldik.
Hadi aşağı atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, hoşmayın.
Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kal.
Kalın, hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.